Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz?
Kenan'ım yavrum, oğlum, oğlum. Kenan, Kenan oğlum, Kenan, Kenan.
Samsun'da işçileri taşıyan servisin kaza yapması sonucu hayatını kaybeden emekçiler için Atakum Belediyesi önünde tören düzenlendi. Törende Kenan Demir'in annesinin feryatları yürekleri dağladı.
Kenan'ım yavrum, oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum yaktın beni oğlum.
Atakum ilçesi Mevlana Mahallesi üzerinde sabah saatlerinde meydana gelen olayda temizlik işçilerini taşıyan Atakum Belediyesi'ne ait servis frenlerinin boşalması sonucu aydınlatma direğine çarparak yola devrildi.
Arkadaşlar ortayı bir boşaltalım da şöyle bir genel bir fotoğraf alalım.
Kazada hayatını kaybeden işçilerden Kenan Demir için Atakum Belediyesi önünde helallik alınarak dualar edildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumma ileyna turcaun. Kerim'de her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz buyuran Yüce Allah. Evet değerli kardeşlerim, elim bir kaza sonucu vefat eden mesai arkadaşımızı ebedi aleme uğurlamak için buraya toplandık. Hepinizden Allah razı olsun. Bu kardeşimizi hali hayatında bedeni sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Mümin, muvahhid bir kul olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz mübarek pak ruhu şerifelerine hediye eyledik. Kabul eyle. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Cenaze namazının ardından Kenan Demir'in cansız bedeni defnedilmek üzere aile kabristanlığına götürüldüğü sırada annesinin feryatları adeta yürekleri sızlattı.
Bayrağı yere. Bırak. Tamam. Az alan bir iki.
Kenan'ım, Kenan'ım yavrum, oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum yaktın beni oğlum. Kenan, Kenan. Kenan, Kenan oğlum. Kenan, Kenan. Sen oraya yakışıyor mu? Oğlum, oğlum.